Herkese selam arkadaşlar. Vex Türkiye sunucusuna geldi.
Neyse.
Ben de bir oyun atmak istedim. Yapay zekaya karşı falan da denemedim.
Vereceğim.
Direkt hani oyunculara karşı deniyorum.
Sönmez. Sakin ol biraz.
Mid'de karşı Vex beni ilk kez kesti. Sonra ben Renekton'la Vex'i arka arkaya kestim. İkisini bir arada 2'de 2 attım. Şu an 2-1 öndeyim. Bizim Warwick çarpsız orman dönmeye çalışıyor. İşimiz biraz zor ama bakalım. Şu Vex gelirse burada keserim ben onu.
Orada kal. Çok sıkıcı. Bu halim geçici değil. Büyüyünce düzelmeyecek.
Güzel bir şekilde aldık yine. Fena değil. Her ne kadar Lux çalmış olsa da. Alırız bunu da. Renekton gelmese alıyorduk ya.
Beni taklit etmeyi bırak ya gölge.
Sürekli lane'lere gittiğim için farm yapamadım. Farmda bayağı gerideyim. Gerçi karşı mid daha da geride. Kapalı oyunda oynuyorum. Deneme amaçlı.
Ay, güneş ışığı.
Bu W çevreye hasar vermiyor mu? Veriyor ama çok kısa bir alana veriyor.
Oh.
Şuradan bir barikat daha almak istiyorum. Ondan sonra bota bir destek atabilirim.
Yürümek çok sıkıcı ya.
Ya fitlemeseniz mi acaba? Fitlemeyin adamı.
Gözlerim en fazla bu kadar devriliyor. Uf. Memek üzere. Burayı çok fena sise boğacağım.
Karşı Darius diyecektim az kalsın. Bizim salak Darius iyi oynadığını düşünüyor.
Burası baydı artık ya.
İlginç bir çocuk. Aa, botta çok güzel savaş var. Bota yetişirsem ulti ile ben o Yasuo'yu her türlü alırım.
Neden kimse
Karşı Vex'i inatla kastırıyorlar. Çok sinir oldum.
Aferin sana. Sakin ol. Süper. Yani aman neyse.
Ultisi olmasa Ahri'yi de keserdim büyük olasılık.
Peki.
Vex'in ultisi baya güzel. Ulti ile atladığınız adam kesildiğinde ulti geçici olarak sıfırlanıyor. Ve bu sayede bir kez daha adamın üstüne pataküte atlayabiliyorsunuz.
Keşke kapüşonum tüm suratımı kapatsa.
Yasuo'nun da sıçrasını aldık. Lux ulti Lux.
Sakin ol gölge. Surat asmaya çalışıyorum. Bence yapma. Aklından bile geçirme.
Lux amacın ne ya?
Sıkıcı. Ne bu heyecan?
Böyle gerizekalı veletler yüzünden insan oyundan soğuyor ya. Hani bu kadar aptal bir piç olamazsın ya.
Niye kaldırıyorsun?
Zorla sövdürüyorlar. Tam bir aptal piç. Tam bir aptal piç. Birazcık daha savunmaya yönelik olarak W'yu fullleyeceğim.
Hadi o gülen suratları tersine çevirelim.
Q'dan sonra. Çünkü E'nin alanından kolay çıkabilirler diye düşünüyorum. Karşı Vex bottan çok rahat kastı. Çok sinirliyim şu an. Çocuğu lane'de oynatmadık ama çocuk benim aşırı önümde.
Biraz saygı ya.
Sakin ol biraz.
Adam şimdi solo'dan da kill aldı değil mi? Çok güzel kastırıyorsunuz ya.
Oralarda mutlu birileri var.
Abi delireceğim artık ya.
Peki. Mutsuz düşünceler, mutsuz düşünceler.
Dünyanın en gerizekalı takımıyla oynuyor olabilirim ya şu an.
Benimle konuşma.
Abi kaçacaksan gelme mi de ya. Of.
Yapmasak.
Hadi be. Nasıl tutmaz o ya?
Aa,
Ulti'nin tutacağına o kadar...
ne fark eder ki?
Ulti demişim. O Q'nun tutacağına o kadar emindim ki. Neyse. Char güzel arkadaşlar. Tabi takımınızda gerizekalı insanlar olmazsa bence çok güzel iş yaparsınız.
Aa, çok uzun sürüyor.
Mesela kule altındaki adama dalmıyor. Bir de Master Yi trollüyor yani. Trolleyen adama dalmıyor.
Aklından bile geçirme.
Ultisinin süresi biraz uzun bu char'ın. Ultisinin süresi daha kısa olsa çok daha iyi olabilir.
Aferin sana.
Çok iyi.
Şanslısın. Hayalet olmak çok havalı ya. Görüşürüz.
Karşı Vex 11 aldı.
Of.
Şimdi neye gidebiliriz? Şuradan cehennem maskesine gidebiliriz.
Tam olarak evden kaçtım diyemem.
Biraz daha can çekmiş oluruz.
Daha çok yavaşça uzaklaştım diyelim.
Şuradan Warrior'ın Red'ine alalım.
Sakin ol biraz. Güm. Olmaz.
Şöyle şu bottakilere yetişebilirsem onları keseriz.
Şurada durup üzüleyim biraz.
Karşı Vex herhalde ben kastıktan sonra sinirlenip Alt F4 mü attı acaba? Yo. Alt F4 atmamış, ölmüş.
Geldim, geldim. Aa, gölge.
Abi ya. Takım resmen leş ordusu ya. Böyle bir takıma karşı bence güzel oynadık ya. Vallahi güzel oynadık. Takım full. Neyse bir şey demeyeceğim ya. Sakin olmaya çalışıyorum yine. Yine sakin olmaya çalışıyorum. Çarpı yok, ormana geçiyor. Ben anlamıyorum ki bu çocuğu.
Biraz yalnız kalmak iyi geldi cidden.
Çarpın yoksa girme ormana yani, bu kadar basit. Bu Liandry Zhonya falan bilmiyorum ya. Vex bence bir tık ani hasar çıkarması gerekiyor. Liandry gibi süreli hasar vermek ne işine yarayacak bilmiyorum.
Of, her yer aynı.
Şu karşı Vex midde kalsaydı ben onu kastırmazdım. Ama bot ve solo sürekli gerizekalı gibi öldüğü için adam kastı.
Ay, burada çok fazla renk var.
Çok yalan ulti attım bilerek. Şöyle şuradan bir gelsen de kessek.
Tamam, moralleri dibe çekelim. Aklından bile geçirme. Neyse.
Q'da son pikselde vurursanız kritik vuruyor gördüğüm kadarıyla. Bizim Darius Master Yi sayesinde kastığı için güzel oynuyor diyecektim.
Bazen senden nefret etmiyorum.
Gitti shutdown verdi. Karşı Vex biraz oyundan düştü ya. Sağ olsun oyuna döndürmeye çalışıyor.
Bence
Şöyle yalandan kule alalım bari.
madem ben mutlu olamıyorum, kimse olmasın.
Siz bir geri dönün kardeşim.
Hislerini hisset. Aferin sana. Hayatın gerçek anlamı ölüm. Oo, çok anlamlı oldu. Onlar.
Ne yapmaya çalışıyorum Master Yi ya?
Süper. Yani aman neyse.
Çocuk 5 tane kill alınca oynayabileceğini zannediyor. İlginç. O kadar trollemişsin hani bu saatten sonra sen nasıl oyuna geri döneceksin ki?
Neden buraya gelmiştim ki?
Gerçi Master Yi'sin.
Ha, doğru ya.
Bir tane R bassan, KS atsan, Quadra ya da Penta'yla direkt ilah olabilirsin.
Ölümün kazanmak için.
Karşı Vex 14 kill almış. 9 kere ölmüş. Biz 3 kere öldük.
Iy, insanlar. Neyse.
Karşı takım baron mu kesti ya? Vay arkadaş. Adamlar hangi ara baron aldı ya? Darius yargıttı.
Böyle çok daha iyi oldu. Keyif alsam burada işim olmazdı. Tamam. Ölüşün bile bana. Aferin sana. Keşke daha az arkadaşım olsa. Birinden daha kurtuldum.
Bir tık oynadık be.
Özür dilesen faydası olur mu?
Neyse bitirelim artık. Manam bitti. Video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi günler.